Virüs aslında amino asit kökenli bir molekül. Virüsün canlı olup olmadığını tartışıyorlar ama tartışmaya gerek yok. Virüs canlı değil. Cansız. Ne zaman canlanıyor? Konakçı bir hücre buluyor. Bir hücre. Geliyor, hücrenin parçası bu amino asit molekülü. Geliyor, Truva atının sırtına biniyor ki efendim hücrenin kabuğundan içeri giriyor. Hücrenin kabuğundan içeri girdikten sonra DNA zincirine, efendim DNA zincirine ekleniyor. Kendisini oraya yerleştiriyor. Yani şuraya bir mabatlik yer bana da açın diyor. Oraya bir oturuyor. Ondan sonra başlıyor kendisini kopyalamaya. Sistem bu. Tüm virüslerde sistem bu. Ondan sonra hücrenin kendisi virüs fabrikası haline geliyor. Hatta bütün bir insanlığı öldürecek kadar virüs üretebiliyor. Bütün bir canlıları öldürecek kadar virüs üretebiliyor. Potansiyel bu. Hakikaten teolojik virüsün konakçı hücresi kimler ve neler diye sordunuz mu? Teolojik virüsün konakçısı kim? Konakçı hücreleri kim? Neyin üstünden geliyor teolojik virüs? Yani dinin içine atılmış uydurma virüsler. Dinin, aklın, iradenin yamyamı olan bu virüsler nasıl geliyor? Nasıl giriyor dinin içine? Hadis suretinde geliyor dostlar. Tasavvuf suretinde geliyor dostlar. Fıkıh suretinde geliyor dostlar. Rivayet suretinde geliyor dostlar. Geliyor ve ondan sonra imana dönüşüyor. Yani anlatı dersiniz. Anlatı olsa problem değil. Anlatı çok. Tüm hikayeler anlatı, tüm masallar anlatı, tüm mitolojiler anlatı. Mitoloji dersiniz, sorun yok. Yani filme siz iman mı ediyorsunuz izlediğiniz filme? Film imanınızın konusu oluyor mu? Yok. Biliyorsunuz ki o kurgu. Kurgusal bir malzeme. Kurgu seyrettiğinizi biliyorsunuz. Ama filmi imanı haline dönüştürenler, o film üzerinden iman ve inkar yarıştıranlar, düşün, akıllarını peynir ekmekle yemiş olmalılar. Bu da anlatı deseniz problem yok. Rivayet deseniz problem yok. Ama din dediğinizde, iman dediğinizde işte hücrenin içinde imal edilen bir virüse dönüşüyor.
Din demeyeceksiniz. Yani bu rivayet, bu da yorum. Bu yorum ya. Bu insan yorumu. Falan ilim adamı böyle yorumlamış. Böyle diyeceksin. Ama din demeyeceksin. İçtihat diyeceksin. İçtihadın bir yorum olduğunu bileceksiniz. Fıkıh diyeceksiniz. Fıkhın bir yorum olduğunu bileceksiniz. Tasavvuf diyeceksiniz. Tasavvufun bir hal olduğunu, yani da bir yorum olduğunu, bir sezgi hali olduğunu, yani duygusal hallerin, duygu durumlarının bir yorumu olduğunu bileceksiniz. Tamam, sorun yok. Ama bunu din gibi insanın hayat tarzına dönüştürüyorsanız, insanı bunun üzerinden dizayn ediyorsanız, imanı bunun üzerinden dizayn ediyorsanız, Kur'an'ı bunun üzerinden dizayn ediyorsanız, hatta Tanrı'yı bunun üzerinden dizayn ediyorsanız, orada durun. Orada bitmiş demektir. Biyolojik mi, teolojik mi? Hangi virüs daha tehlikeli desem ne dersiniz? İlki bedeninizi hasta ediyor, bazen öldürüyor. İkincisi, yani teolojik virüs ruhunuzu hasta ediyor. Akıl, irade, vicdan, bilinç bunları hasta ediyor. Bazen öldürüyor. İlki bir konakçı hücre bulmadan aktifleşemiyor. Şirk ve hurafe virüsü konakçı boş bir iman bulmadan aktifleşemiyor. Bulunca o kişiyi iki ayaklı şirk virüsü fabrikasına dönüştürüyor. İlki koku ve tat alma gibi fiziki duyu organlarını atıl bırakıyor. Diğeri akleden kalbinin organlarını köreltiyor. İkisinin aşısı için emek verenlerde benzer bir direnişle karşılaşıyor. Problem bu. Teolojik virüs ile mücadele, biyolojik virüs ile mücadeleden daha zor. Çok daha zor. Niye? Biyolojik virüse el attığınız zaman ya bu bizim virüsümüz, virüsüme dokundurtmam, virüsümüzü yedirmeyiz falan diyenler henüz yok. Yani aşı karşıtları falan var ama henüz virüs yandaşları yok. En azından bunu dile getirenler yok. Ama teolojik virüslere yok etmeye kalktığınızda, bunlarla mücadele etmeye kalktığınızda virüsüme dokundurtmam ordularıyla karşılaşıyorsunuz. Ben uydurulmuş dine dokundurtmam. Bu dinin içine atılmış virüslere dokundurtmam diyenlere karşılaşıyorsunuz. İlkinin arkasında ulusal ve uluslararası kurum ve kuruluşlar var.
Değil mi? Yani biyolojik virüsle mücadelenin arkasında uluslararası kurum ve kuruluşlar var. Başta Dünya Sağlık Örgütü var. İşte Sağlık Bakanlıkları var. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı var. Koca bir sağlık ordusu var. Yani doktorlar, sağlıkçılar, hemşireler, şunlar, bunlar, hepsinden Allah razı olsun. Hepsine teşekkür ve minnet borçluyuz. Buradan sağlıkçılara gerçekten de canı gönülden bir teşekkür yolluyorum. Hakkınız ödenmez diyorum. Hakkınız ödenmez. Ama diğerinin arkasında kimse yok. Çok ilginç. Yalnız, zor, acılı, sancılı ve ateşten bir mücadele. Teolojik virüsle mücadele, yalnız bir mücadele. Sancılı bir mücadele, acılı bir mücadele, ateşten bir mücadele, ateşten gömlek giymek gibi bir şey.